Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Ben Mehmet Ali, kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ee, bugün e, videoya biraz hızlı giriş yapacağız çünkü vakit dar, hava kararıyor. Bugün okuldan geldim arkadaşlar. Ee, bahçeye gittik, domates topladık. Şu an hayvanlara yemlerini veriyoruz. Ee, Sıla gel sen de şöyle çek. Onlar da biraz bağırıyor. Şu şekilde arkadaşlar. Oo, çok verdik biraz. Olsun. Şöyle. Yani gördüğünüz gibi bugün okuldan geldim. Bahçeye gittik sebzeliğimize. Orada hayvanlar gidecek artık. Yavaş yavaş içeri sokuyoruz arkadaşlar hayvanları. Daha salmayacağız. Yavaş yavaş vakit geliyor çünkü. Şunu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Gel şuraya dökelim ya. Bir tane bizim Dorper ve Suffolk melezi bir tane kuzumuz vardı. O öldü. Hayatını kaybetti. Hayata gözlerini yumdu. Ee, neden diye soran olursa dökülsün, o kadar olur.
Ay abi yere döktüm biraz.
Neden diye soran olursa arkadaşlar hayvanları e, sılaj yeri vardı. Hani sılaj yeri derken bir iki ay önce biçildi. Orada gittim, sonra biraz herk yer vardı. Herk. Orada çok az bir yerde, hani belki sürdüğü on dakika. O hadi sürsün hani on beş dakika falan. Orada yayıldılar. Ee, onlar da gaz yaptı arkadaşlar. Aşı, karma aşı biz vuracağız, vuracaktık. Zaten dün vurdu babam ki. Veterinerle, e, veteriner Mehmet abiyle. Buna, buradan da ona selam olsun. E, Mehmet abi geldi, vurdular aşıyı. Karma aşısını öyle hani ölüm olunca. Biz de şimdi e, dediğim gibi hani kuzumuz e, öldü. Bir tane güzel bir damızlık dişi kuzumuz öldü. Artık hani nazardan mı diyeyim bir şeyden, bir, bir sebepten öldü. Benim yani mumdan nasıl gitti arkadaşlar, o konuyu anlatayım. Benim yanımda telefonu ben evde unuttum. Yani şansa bakın. Evde unuttum. Bıçak yok. Çünkü neden? Bizim bir tane bıçağımız vardı. Olay kör oldu. Şimdi bıçak alacaktık tam da zaten. O hayvan da o gün yani öldü. Yapacak bir şeyimiz yok. Yani olmuşla ölmüşe çare yok. Da artık ona yapacağımız yok arkadaşlar, yapacak bir şeyimiz. Annesi bağırıyor ama biraz yapacak bir şeyimiz yok. Yine diyorum. Şimdi arkadaşlar hayvanları bir salalım. Sıla sen şuradan çek. Şuraya dışarı alayım ben bir.
Ben burada mı durayım abi?
Aynen, sen buradan çekeceksin. Az daha geri git. Çıkışlarını çek, tamam mı?
Tamam. Ben böyle duruyorum o zaman.
Şuradan şöyle alalım. Evet arkadaşlar geliyorlar. üç, iki, bir.
Yavaş yavaş. Asker koş. Tamam bitti. Sıla böyle çek bakayım nasıl yediklerini, ne, nasıl olduğunu çek. Ne var kızım, bende bir şey yok. Hadi hadi ya, yemeğin yiyin. Çok geç kalıyor. Bu kapıyı niye açık bırakıyoruz ki? Kapatalım. Yaklaş çek de. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hayvanlar bu şekilde yemleniyor. Gel mesela Sıla. Ee, gel şuradan çek mesela. Yaklaş. Arkadaşlar yemimizin içinde ne var? Ayçiçeği, arpa ezmesi, bir de arpanın bütün hali var. Al. Al. Ee, bu çeşit böyle yemler kullanıyoruz. Şimdi hatta gelin biz bir o yemlere gidelim. Sonra da sularını dolduracağız. Kaç Sıla? Arkadaşlar ahurda görüşürüz. Hı hı. Evet arkadaşlar, e, şu an ahırımıza geldik. Şöyle biraz yemden. Sıla yemi yakın çek. Bakın arkadaşlar biz ayçiçeği başak yapmıştık. Ayçiçeği ve arpa ezmesi bu. Gördüğünüz gibi şu şekilde, yani biz böyle veriyoruz. Daha e, organize sanayiden yem alacağız biz. Şurada da biraz bütün arpa var. Yani biraz kılçıklı ama biz bunu kırdaki arpalardan aldık. Bundan fazla vermiyoruz. Şu daha güzel oluyor arkadaşlar. Yani dediğim gibi arpa bu şekilde, arpayla ayçiçeği karışımı. Şöyle gördüğünüz gibi göstereyim. Ee, saman, pres samanımız. Bakın. Şu şekilde pres saman. Kauçuklu. Yani e, burada da buğdayımız var. Buradan buğday arada bir işte kırdır falan veriyoruz. O da bazen. Şimdi hayvanların yanına geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi geldik. Biraz önce bizim köpeği gördüm de şurada onu çek Sıla. Canlar pinde yatıyor arkadaşlar. Kızlar ne oldu? Yaşlı kız, koca kız.
<laughs> En büyüğümüz bu.
Şunu da alayım ben içeriye, bir daha geç yapma. Geç içeri.
Tamam.
Sen geç hayvanları çek. Ben de sularını tamamlayayım. Bu şekilde sular doluyor. Bakın bu dolmuş.
O da doldu galiba.
Karamel, korkma kız.
Şöyle suları da tamamladık. Gördüğünüz gibi hayvanlarımız bu şekilde. Çek Sıla ahırı. Ee, arkadaşlar Sıla tavanı çek mesela, yukarı çek. Biz burayı kapattık, koyunun üstünü saç yaptık. Ee, yani o beyaz beyaz açık, şu an açık görünen yerler hani ışıldak diyorlar ya. O kaç oradan Sıla, tamam çek hayvanlar çek. Şöyle obur bir tane <laughs> hayvanımız var.
<laughs> Herkes arkadaşlar yabancı birileri gelince mesela küpe falan taktırmaya gelince herkes bunu koç zannediyor.
Bunlar böyle yiyor. Gel Sıla. Mesela bunları çek. Ver ben bir yakın çekim alayım size arkadaşlar, kaçmazsalar. Yani bu şekilde onlar da yemeğini yiyor. <laughs> Aç karnını doyuruyorlar. Değil mi kızım?
Abi şey nerede kara kafa?
Evet, kuzusu ölen e, koyunumuz nerede?
Bir saattir dişi sirfon kara kafa zannediyorum. Bakıyorum.
Dur ben onu görürüm.
Aa şurada şurada.
Ha şurada şurada kafasını kaldırdı.
Aa şurada şurada.
Hayır kızım, ha ha burada kara kafa.
Hani?
Şu.
Ha şurada.
Telefon netlesi. Aynen arkadaşlar bakın.
Boncuk.
Ee, boncuklu koçumuz var ya şu. Tamam şuradaki. Bakın şöyle getireyim. Gel. Kafayı kaldırdı. Kuzu söylen. Tamam ya, niye korkuyorsun deli? Bak bunlar mazlum.
Bunlar bile korkmuyor, onlar korkuyor.
Bunlar mazlum, bunlar kaçmıyor. Şimdi biz şöyle sularını da tamamladık. Şöyle doldurduk. Bunlar şimdi afiyetle yemeklerini yiyecekler. Ee, kısa bir video oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Uzun zamandır video atamıyordum. Bodur. Bizim Bodur da burada. Ne yapıyorsun kız? Bunun kafasını kim tıraş etti? Bunu biri kırmış ya.
Bilmem baba. Acaba hiç kırptık mı?
Babam bunun pıtraklarını almış ha. Kafası kel olmuş.
Aynen.
<laughs> Tamam korkma kız. Elimizde el feneri var yani, telefonun ışığı var ya, ondan çok korkuyorlar. Yoksa bakın şimdi bunlar bunu korkmuyor.
Abi dün hani ama dünden önceki gün veteriner geldi ya. Hangilerini yapmıştı?
Bunlar gaz olanlara gaz ilacı içirdik, iğnesini, iğnelerini vurduk.
Şurada dur, şurada da var bak.
Hı hı. Şimdi gel çıkalım. Hatta Sıla dur. Sen telefonu burada hayvanları çek, ben bir malzeme alıp geleceğim.
Bir dakika dur.
Al telefonu.
Nasıl çekeceğim?
Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyoruz.
Evet arkadaşlar şimdi burada yemeklerini yiyorlar bunlar da.
Evet arkadaşlar, e, bizim projektörümüz hayvanlara gece ışık, ışıkla yani ışıklaması için şöyle yakayım. Bir, bir dakika arkadaşlar, şu telefonun ışığını ben bir keseyim.
Dur.
Bir dakika, bir saniye. Hop şuradan kesiyoruz. Bir dakika arkadaşlar, kapattık şu an. Sıla hayvanları çek.
Tamam.
Karanlık görükmüyor. Bakın arkadaşlar.
Gördünüz mü?
Artık telefonun ışığından daha iyi çekiyor.
Aynen. Şimdi Sıla dur bir. Bakın şu an bunun modu düşüyor böyle. Bakın arkadaşlar. Bu park sensörü, yani hayvanlarda bir hareketlik olduğunda hemen ışığını çoğaltıyor. Bakın bir yavaşlasın. Şöyle yere tutayım arkadaşlar.
Çekiyorum ben hala. Şöyle.
Yavaşlamıyor. Şimdi arkadaşlar bir telefon ışığını tekrar yakalım. Evet, telefon ışığını yak.
Şöyle oraya takıyoruz arkadaşlar. Orada hayvanlarımızı ışıklatıyor.
Evet, bak şimdi hayvanların her tarafını ışıklatıyor bu. Yani artık bundan sonra bu böyle ışık, ışıklatacak. Kardeşim de burada arkadaşlar. <laughs> Hayvanlara şimdi yem verdik. Çizmelerini giydi <laughs> arkadaşlar. Bahçeden geldik, yemlerini verdik. Ee, dediğim gibi kısa bir video oldu. Kusura bakmayın. Ee, hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Ee, görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.